Bir zamanlar su aygırı olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış. "Keşke su aygırı olmasaydım" demiş. Arkadaşları "Neden?" diye sormuşlar. "Çünkü su aygırları çok sıkıcı" diye cevap vermiş küçük su aygırı. "Sadece nehirde yatıyoruz ya da çamurlarda debeleniyoruz. Bir de şu çitanın nasıl koştuğuna bak. Şu antilopun nasıl sıçradığına. Bizim ise tek yaptığımız tembellik." Sonra da nehirden çıkmış. "Nereye gidiyorsun su aygırı?" diye sormuş diğerleri. "Bana su aygırı demeyin. Size daha önce de söylemiştim. Ben su aygırı olmak istemiyorum" demiş arkadaşlarına. Arkasını dönerek paldır küldür yürüyerek uzaklaşmış. Patika tozlu, hava da çok sıcakmış ama su aygırı bunlara rağmen kendini iyi hissetmiyormuş.